Size bir soru daha var. Çakıcı neden sessiz?
Çakıcı neden sekiz?
Evet abi. Bu bana değil abi işte.
Çakıcı hapis, Çakıcı hapishaneden çıktıktan sonra, bak hapishaneden çıktıktan sonra çok farklı bir sistemle beraber yürüdüğü için Çakıcı'nın ipi çekilmiştir, işi bitmiştir, emekli olmuştur, gidecek torunlarını sevecek.
<laughs> Evet.
Yapabileceği bir şey kalmamıştır. Yani anlatabildim mi? Başka bir şey yok.
Ve çanak taşları etrafına toplarsan.
Kardeş şimdi yani e, yürüyeceği e, sen yirmi sene, otuz sene, otuz beş, kırk sene yürümüş olduğun arkadaşların var. Onca bu arkadaşlarından bir görüş bakayım. Bu arkadaşların ne diyor senin için?
Hı hı.
Senin e, geçmişte arkadaş gruplarının dahi yanına sokmadığı bazı arkadaşların e, hareketi, sana meydancılık yapan e, kişiyle beraber hareket edip yürümeye çalışırsan seni arkadaşların bırakır kardeşim. Arkadaşların bıraktığı zaman o arkadaşlar seni aynı bugün gittiğin yere kadar götürür. Yani o arkadaşların yapabileceği bir şey yok. Biz kahpece kimseyi öldürmedik kardeşim. Hiç kimseyi. Kahpece kimseye hesap yapmadık. Bir adama bir hesabımız varsa çıktık dedik yaptık. Ama şu anda e, her şey kahpece dönüyor. Yani Alaaddin abiyle beraber yol yürüyen arkadaş benim için bile video yaptırıyor.
Doğru.
İrfan için bile video yaptırıyor, çıkıyor.
Aynen.
E, bir terbiyesiz e, gruptan karşı karşıya bizi muhatap etmeye çalıştılar. Kim lan onlar? Ben meydancılarla muhatap olmuyorum. Meydancılara sadece acıyorum. Üstü başı eksiği yırtılmışsa onları da üstümdekini başımdakini çıkarıp veriyorum, giydiriyorum, yürütüyorum. Sana o gözle bakıyorum ben. Sana dedim ki ben Alaaddin abiyle suç ortağıyım. Alaaddin abi güzel bir abidir. Alaaddin abiye senin hizmet ettiğin için dedim. Sana da abi diyorum dedim. Adam kendini abi sandı ya.
<laughs>
Anladın mı?
Çok çanak tuttun ona be abi.
Tombalacının biri ya.
Tamam. Çanak.
Onun arkadaşları ne sorun kardeş? Tombalacının biri.
Çanak taşta.
Tombalacıları getirip adam yapmayacaksınız kardeş. Tombalacı tombalacılık yapacak ya da tövbe edecek. Önce gidecek camiye, sonra gidecek evine.
Abi Bafra grubu sizi çok seviyor.
Ben de Bafra grubunu seviyorum kardeşim.
Yani grubu derken <laughs> yanlış anlamayın. Yani Bafra delikanlıları e,
Yok ben Bafra, Bafra, ben Bafra'ya kendi köyüm gibi, Çayeli gibi giderim. Aynı Çayeli gibi giderim Bafra'ya. Öyle bir yer benim için. Ben Sedat Peker'in köyüne de kardeş, yani yirmi senedir ben Sedat Peker'in köyüne, Çaybaşı köyüne giderim.
tabii.
Kahvede de tartışırım, konuşurum. Onun akrabalarından da tartışırım, konuşurum. Hepsinden. Bak yirmi senedir, bugün demiyorum yani. yirmi senedir. Ben kimseden çekinmem, korkmam, yanlış yapmam. Ölmek Allah'ın emridir kardeş.
Doğru.